Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 12 Ocak Perşembe. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Dünyada Bitcoin'i resmi para ilan eden ilk ülke konumundaki El Salvador, Bitcoin tahvilleri konusunda önemli bir adım attı. Ülke meclisi dijital varlık ihracı konusunda çıkarılan yasa tasarısını onayladı. Bu onay sayesinde geçen sene Mart ayında başlatılması planlanan Bitcoin tahvilleri ihracının da önünde engel kalmamış oldu. Dün İsveç'ten de bir onay lisansı alan Binance borsasının CEO'su Changpeng Zhao, İsviçre'nin St. Moritz kentinde düzenlenen Kripto Finans Konferansı'nda konuştu. Birçok borsanın çalışan sayısını azalttığı bir dönemde personel sayısının 3000'den 8000'e çıktığını belirten Zhao, "Üretmeye devam edeceğiz, bir sonraki boğa piyasasından önce yeniden güçlenmeyi planlıyoruz" dedi. Hint borsası WazirX'te rezerv kanıtı bilgilerini açık şekilde paylaşan borsalara eklendi. Borsa rezervlerindeki kripto paralar arasında %20'lik oranla en fazla bulunan varlığın Shiba Inu olması dikkat çekti. SHIB'den sonra sırasıyla Bitcoin, Ethereum ve Dogecoin geldi. Bir başka büyük Hint borsası CoinDCX de Kasım ayında rezerv kanıtı bilgilerini paylaşmış. Shiba Inu burada da 3. sırada yer almıştı. FTX borsasının devam eden iflas mahkemesinin dünkü duruşmasında borsanın bir avukatı 5 milyar dolar değerde nakit, likit kripto para ve yatırım menkul kıymetlerini kurtardıklarını açıkladı. Bu varlıklara Bahamalar tarafındaki 425 milyon dolar değerdeki kripto paraların ise dahil olmadığı belirtildi.